Hepinize selam arkadaşlar.
Bakın kuşum var.
Evet, kuşu aldık, naneyi getirdik. Bir de Deryagül'ün yeni pabuçlarını görün. Bakın Deryagül'e yeni ayakkabılar aldık. Çok istiyordu böyle topuklu ayakkabı almayı. Biz de gittik aldık. Şimdi giysin bir görelim bakalım nasıl olacak. Gel. Giyecek misin? Hadi giy bakalım. Çok güzel bunlar. Bak buradan da böyle sıktırıyorsun falan. Bu çoraplar üzerine giymeyi düşünmüyorsun değil mi Deryagül? Hadi düşünüyor musun? Çıkartalım hadi gel çoraplarını bir. Gel bana yaklaş sen. Bak kuş da elinde hiç bırakmıyor kuşu da. Anneciğim hiç olur mu bununla? Ayakkabıyı kopartacaksın. Dur çoraplarını çıkartalım. Şimdi yavaş. Hadi bakalım. Süslü hanım. Hadi. Hoppala. İşte oldu. Şimdi buralardan da sıktıracağız böyle. Hı, tamam. Şunu da giy gel bakalım. Dur bunu da sıktıralım. Şöyle. Hı. Oldu mu? Git bakayım birazcık ileriye. Git bakalım. <laughs> Çok güzel oldu. İyi de bu kıyafetler olmadı buna Deryagül ya. Aa Deryagül bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun bu ayakkabılar sihirliymiş Deryagül. Ama nasıl hareket ediyor acaba? Nasıl çalışıyor bunlar Deryagül? Kıyafetleri değiştirmemiz lazım. He bak kutusunu okuyorum şimdi. Diyor ki zıplaman lazım diyor. Kıyafetlerin herhalde öyle değişecek anneciğim. Zıplaman lazım bence. Zıpla bakalım. Bir, iki, üç. İşte oldu. Deryagül hazır. Aa Deryagül demek ki bu ayakkabılar sihirliymiş. Ben bilmiyordum bunların sihirli olduğunu ya. Çok güzel olduğunu ama biliyor musun? Ee, başka ne yapmak istersin sihirli ayakkabılarla? Dans et bence. Zıpla bakalım. Başka neler olacak? Ne oluyor acaba? <laughs> Dondun. Aa kız ne oldu sana Deryagül? <laughs> Dondun dondun. Hareket etsene Deryagül. Hareket et. <laughs> Ne oluyor sana Deryagül? Ya şu kızın ayakkabılarına bakın ya. Dönsene bir dön dön. Dön bir bakalım ayakkabılarına. Deryagül. Deryagül şu an kuşuna odaklandı. Çok seviyor çünkü naneyi. Çok seviyor. Bunların ne kadar çok sesi var Deryagül bu kuşların ya. Bir gelir misin? Bir bakabilir miyim? Ayakkabılarına biraz yaklaş. Ay uçtu kuşu da uçtu. Kuş olmayınca asla. Ay bir dön annem bir dön ya. Ayakkabılarına bakmak istiyoruz biz. Çok güzel. Ay. Şıkır şıkır bir kız oldu bu kız ya. Ay anne bunlar ne çok sesi var ya. Başım ağrıdı. Şşt, mavişler biraz sessiz olun bakayım. Mavişler. Bak size bu sihirli ayakkabıları giydiririz ha. Ona göre.
Evet, onu dinliyoruz.
Hmm. <laughs> Nane. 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 Deryagül'ün ayakkabılarını beğendin mi Nane? Ay evet.
Evet, çok beğendim. Çok güzel Deryagül, güle güle giyin.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz Nane. İşte bu da Deryagül'ün ayakkabıları. Şıkkıdım şıkkıdım topuklu ayakkabıları. Ay düştü Nane.
Biraz oynasın kendi kendine.
Heh.
Hadi anne almaya çalış topunu.
Nane.
Topunu.
Deryagül kuşuna odaklandı. Şu anda hiçbir şey umrunda değil arkadaşlar. Çok seviyor kuşunu.
Anne topunu almaya çalış.
Annem sen alsana, ben nasıl alayım topunu?
Alamıyorum.
Çok fena bu nane. Bak bak şimdi bak, top alıp gidecek bak. Ay. Ay. <laughs> Gel nane. Nane gel buraya nane. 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 Nane topu verir misin? Topu verir misin nane? Nane. Ay çok korkuyorum. De, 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 de. <laughs> Nane. De, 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 de. Şuradan mı alsak Deryagül? Ay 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 bak bak tuttuğuna bak bak tuttuğuna bak tuttuğuna.
Dur bir tane çubuk bulup.
Hayır hayır gel gel alacağım ben gel. Nane. Nane. Nane dedim sana. Gel aldım. Ay ay elimi ısırdı. <laughs> Isırdı elimi. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Elimi ısırdı Naneciğim.